Hemen kafamda canlandı. Can kardeşim. Ya ben 1992'de yayınlanmış 400 soruda İslam kitabımda, 92 mi 89 mu? Yani ilk kitaplarımdan biridir. Orada 400 soruda İslam yağdı. İkinci soru nedir biliyor musun? İkinci sorusu kitabın. Şimdi onu aldım masamın üstüne. Onların hepsini harmanlayıp aydınlığa aktaracağım. İkinci soru şu. Diyorum ki insanlık adına İslam demeden ve Müslüman kimliği taşımadan bir takım kitleler Kur'an'ın hayata sokmak istediği değerleri üretir ve insan hayatına sokarlarsa bunları Müslüman saymayacak mıyız? Bu soruyu atıyorum ortaya. Sonra cevabını veriyorum. Bir şey daha diyorum. İnsanlık şunu yapmak zorundadır. Kur'an'ın hayata sokmak istediği değerlerin bir listesini çıkaracak. Her birine bir puan verecek. Sonra milletlerin listesini koyacak yanına. O değerlerden puanları belli ya. Hangi millet ne kadar puan almış, o puanları toplayacak. Her milletin Müslümanlık kıratı budur. Sen nüfus kağıdına Müslüman yazdın diye sen Allah'ın oğlu mu zannediyorsun kendini? Donu düşük herife bak ya. Senin tutar tarafın var mı? Sen insan olamamışsın daha Mehmet Akif'in dediği gibi. Müslümanlık nerede? Geçmiş bizden insanlık bile diyor Akif. Bu da 1920'lerde söylendi. Ne Müslümanlığı ya? Nüfus kağıdıma yazdım. Benim babamın tapu. Yok öyle bir şey. Kur'an öyle değil. Hayır, Kur'an diyor ki biz Müslim sıfatı taşıyor diye mücrimlere Müslüman muamelesi yapmayız. Efenecalül müslimine kel mücrimin. Hiç açık kapı bırakmamış. Şimdi nereye geldik? Demin dediğim Washington'da üniversitenin yaptığı ve Almanya Berlin Üniversitesi'nin yaptığı, yapmakta olduğu ne biliyor musun? Benim 20 küsür sene önce hasretini çektiğim ve insanlığın önüne koyduğum sorunun cevabını ve icabını yapıyor. Ne yapıyor? Yaptıkları şu. Diyorlar ki biz Müslüman nüfus kağıdı taşıyanları bir kenara koyalım. Kur'an'ı onların tasallutunun veya onların hegemonyasının, onlara bağımlılığın diyelim dışında ele alalım bir koca bir kitap.
Ve bu kitabın insan hayatına katmak istediği değerlerin aynı, yani benden almış gibi bir listesini yapalım ve milletlerin durumuna bu liste muvacehesinde bakalım. Nüfus kağıdı tasallutuna tutulmadan bakalım ki bu kitabın istediği Müslüman olma vasfını öncelikle hangi milletler taşıyor? Şimdi iyi dur. Ve herkes iyi dursun. Ve din üzerinden Allah'a ambargo koyan alçaklar, donu düşükler çok daha dikkatli dursunlar. O şeytani saltanatlarını Allah zir zeber edecektir. O kıldıkları maun namazları onları lanetliyor, lanetleyecektir. O namazlarla o kötülüklerinin üstünü örtemezler. Yapıyorlar tetkiklerini. İçinde iki İranlı profesör de var bu heyetin. Sonuca bakar mısın şimdi? Kur'an'ın değerlerine göre Müslümanlık tespiti yaparsak, bir numaralı Müslüman ülke kim çıkıyor biliyor musun? Yeni Zelanda. İki numaraya kim çıkıyor biliyor musun? Yani düşün hadi şunu. İsrail. Sonra Norveç, işte İskandinav ülkelerinin aşağı yukarı tamamına yakını ki ben o ülkelerin hemen hepsine gittim, konferanslar verdim. Danimarka gibi bazılarına ise Norveç gibi devlet misafiri olarak çağrıldım. Danimarka Kültür Bakanı yardımcısıyla birlikte yıllar önce Sapanca'daki evime geldi, davetini orada bana yöneltti. Gittim, 8 konferans verdim. Beni orada eller üstünde ağırladılar. Her akşam televizyondaydım. Ve sokaklarda çok da genç bir nüfus var o ülkede. Sokaklarda o bakanlar bana refakat ediyorlar. Gezerken gençler yaklaşıyordu. O kadar televizyondan artık aşina oldular ki. Oh sir, you should be Yaşar Nuri Öztürk. Sen Yaşar Nuri Öztürk olmalısın. Akşam izledik seni biz. Filan. Bunları yaşadım ben. Bak o ülkeler çıkıyor listenin başında. Şimdi dönelim bu tarafa. Müslümanlığa ambargo koymuş donu düşük takıma. Nüfus kağıdına damgayı basmış dedesinden kaldığı için. Ben diyor, Allah benden sorulur.
Bir yerinden başlayayım. İran. Kaçıncı sırada? Bir tahminde bulun bakayım.
Öyle bir liste verdiniz ki herhalde sondan 10 falan olabilir mi?
167. sırada.
Yani yakın yani. İnanılacak gibi değil.
Suudi Arabistan
Daha da aşağıdır.
165. sırada veya tersi.
Tersi olabilir, anladım.
Liste uzun çünkü. Mustafa Kemal ışığıyla aydınlanmış Türkiye. Tabi dinci afet ve felaketin katranlı bir bela gibi Türkiye'nin üstüne çöktüğü son 10 yılda Türkiye'yi nereye getirmiş bakın. Kaçıncı sırada? 136. sırada. Buyur. Buyur afra tafranın akıbetini gör. Onlar kavurdur, cehenneme gidecek. Biz cennete gideceğiz. Ulan sen cenneti ahır mı zannediyorsun? Hayvan. Çıkıp biri sormaz mı seni tanıyan biri ve Kur'an'ı da tanıyorsa eğer? Ki bak işte başladı. Bak. Benim sorgulamalarım solda sıfır kalacak bundan sonra. Göreceksiniz. Sormaz mı birileri? Bana bak arkadaş. Sen cenneti ahır filan mı zannediyorsun? Senin gibilerin gideceği yer ancak ahır olur. Allah'ın halis müminlerine vaat ettiği cennet senin gibi hayvanların gideceği bir yer olabilir. Hala bağırıyor herif. Edison cehenneme gidecek, ben cennete gideceğim. Ve çıkıp biri demez mi? Seni cennete, Edison'u cehenneme koyan bir Allah'ın canı cehenneme. Bana öyle bir Allah lazım değil. Demez mi? Diyor işte bak oraya geldi insanlar. Ama temiz vicdanlar artık diyor ki dur arkadaş öyle acele hüküm verme. Yazık günah. Somutla soyutu birbirine katma. Bu hayvanlar böyle diye Kur'an'ın suçu ne ya? Kur'an zaten bunların hayvan olduğunu, bunlar hayvandan daha aşağılık olduğunu Kur'an kendi söylüyor. Bunu söylüyorsa Kur'an, sen bu heriflerin Kur'an'a koydukları ambargoyla Kur'an hakkında nasıl hüküm veriyorsun ya? Şuna bir ayrıca bir bak bakalım. İşte oraya geldi insanlık. Ben 40 yıldır bunun hasretini çekiyorum. 80 küsür kitabımla bu hasreti dile getirdim. Allah Bakın son 4-5 yıl ahiretle dünya arasında gidip geldiğim bu hengamede bu mutluluğu bana yaşattı, gösterdi. Hiçbir faniye nasip olmaz bu. Bu Kur'an'ın lütfudur. Kur'an bir insanı lütuflandırdı mı ona aklınız hayaliniz ermez. Onu anlayamazsınız. Ona sınır koyamazsınız. Onu izah edemezsiniz. Onun sadece tecellilerini görürsünüz. Benim hayatımda da böyledir. Ya ben bu ülkede, bu ülkenin evladıyım ben. 35 yıldır bu halkın, bu ülkenin bana yaptığı zulümlerle boğuşuyorum. Demin Alman milletinden, bunun Amerikalısı da var ikinci sırada, Fransızı var. Şimdi bir şey söyleyeyim. Bugün gülüyordum da evde dediler ki niye gülüyorsun? Bunun gülünecek nesi var? Şimdi kitaplarımı Çince'ye tercüme etmek istiyorlar. Yeni bir haber. Görüşeceğiz. Siz gelin dediler. Ben gelemem oraya dedim. Benim durumum o yolculuğa uygun değil. Onlar gelecek. Bunu koymuşlar kafaya. Çince'ye. Ya ben bunları hayal edebilir miydim? İngilizcesine eyvallah, Almancasına eyvallah, Rusçasına eyvallah, Romencesine eyvallah, Farsçasına eyvallah, Fransızcasına eyvallah, Japoncasına da eyvallah. O da birkaç ay önce çıktı. Çalışılıyor. Çince aklımın ucundan geçmez benim. Hak tecelli eyleyince böyle yapıyor işte. Şimdi diyeceğim şudur. Kur'an tarihin diyalektiğinin beklemesi gereken zaman kadar beklendiğine tanık oldu. Şimdi dedi ki bir yeni ses çıkarmamız lazım. Ey insanlık. Bir yeni devrim lazım. Yeni bir süreç lazım. Yeni bir tecelli lazım. Onun sadece ufuktaki ışıklarını değil, sade ayak seslerini değil, onun artık hayatın sokaklarına, meydanlarına indiğini görüyorum ben.
Daha kim bilir neler göreceğim. Daha çocuklara dedim ki çocuklar, anlaşılan o ki ben daha çok göbek atacağım bu evde. Böyle bazı haberler gelince daha çok göbek atacağım. Şimdi oraya geldim.
Buyurun hocam.
Onun için herkes aklını başına devşirsin. Herkes Kur'an'ın eskilerin tabiriyle himmetinden, bereketinden, bu dönemde, bu müstesna dönemde bana ne düşer diye bir gayretin içine girsin. Ve biz bu Türkiye'nin aydınlıkçı ve aydınlık kelimeyi lügat manasıyla kullanıyorum. Kurum olarak da oradan hakkınızı alın çünkü öyle. Cumhuriyetçi insanları bunun farkında olmalı ve Türkiye'yi düştüğü dehşet verici katrani karanlıktan kurtarmak için bu imkanı değerlendirmeliyiz. Başka türlü bu ülke ayağa kalkamaz. 100 küsür bin caminin, her gün gazetelerde onları da yazacağım. Şimdi namaz kitabım çıkacak. O yine tablolar var orada. 100 küsür bir caminin açıkça artık, açıkça ve alçakça, tarih bunu kaydetsin, açıkça ve alçakça parti lokali gibi kullanıldığı bir ülkede siz bu camiyle ve bu din istismarı ile ve bu Allah ile aldatmayla hesabınızı görmeden nasıl ayağa kalkacaksınız? Bir daha gel gel Samsun'dan. Gelmez. Gelmez. Tarih Atatürk'leri göndermede hiç cömert değildir. 1000 yıllık bir zorbalık, tasallut, zulüm ve karanlıklar hengame ve hegemonyasının arkasından Atatürk gelmiştir. Atatürk, İmam-ı Azam'ın 767'dir ölümü. Hicri 150. İmam-ı Azam'ın ıstırap ve hasretinin cevabıdır Atatürk. 1270 sene sonra geldi. Kolay gelmiyor. Kolay gelmiyor.
Şimdi herkesin bir şey yapması lazım. En büyük insanlık görevi bugün budur. En büyük onur budur. En büyük sorumluluk budur. Ve eğer bu yerine getirilmezse en büyük onursuzluk ve alçaklık da bu olacaktır. Cumhuriyet evlatlarının bunun farkına varmaları lazım. Ve 100 küsür bin caminin dincilik, zulüm ve ihanetinin ve firavunluğunun tasallutuyla parti lokali gibi kullanıldığı bir coğrafyada sizin akıl, bilim, aydınlık, insan hakları, paylaşım adına hiçbir değeri hayata geçirmeniz mümkün değildir. Bunu çözeceksiniz. Ben bunu Atatürkçü geçinen angutlara 30 senedir söylüyorum, anlatamadım. O angutluğu aşan tek yer burasıdır. Ben onun için buradayım. Yoksa ben programda yapıyordum. Gayet ferah feza. Şimdi ciddi bir tarihi dönemeçteyiz. Çok ciddi tarihi bir dönemeçteyiz. Fazla açmıyorum. Seçim arefesinde fazla germek istemiyorum. Bunu yapmak istemiyorum. Ama seçimin arkasından Firavun kitabım çıkacak. Namı diğer küçük adıyla Çağdaş Firavunları Tanıma Kılavuzu. Kur'an verilerine göre yine tefsir çalışmasının bir bölümüdür o da. 200 sayfalarda bir kitap.